Buyurun.
Başkanım, öncelikle domuz gribini soralım. Şu an bir domuz gribi salgını var mı?
Hı hı.
Ve özellikle de geçmeyen öksürük herkeste olan, bunun nedeni nedir? Ne yapabiliriz önlem olarak da?
Evet. Şimdi ona domuz gribi salgını demeyelim. O ifade tıbbi olarak doğru değil. Çünkü şu anda domuzdan kaynaklanan bir influenza virüsü tanımı yok sağlık ortamında, hastalarda. Ama grip dediğimiz şeyde bir artış var. Yani domuz gribi olunca insan daha çok hasta oluyor da grip olunca daha az hasta falan olmuyor. Ortaya çıkan tablo tamamıyla aynı tablodan bahsediyoruz. Dolayısıyla grip ciddi bir hastalıktır. Şimdi biraz tanımı toplumda karışık olabiliyor. Burnu akan, biraz işte hafif nezle görüntüsü olan bir kişi de grip oldum diyor. Burayı biraz netleştirmek lazım doğrusu. Grip, influenza virüsü dediğimiz bir virüsün vücuda girip tüm vücudu etkilediği bir genel hastalık ve önemli bir hastalık. Yüksek ateşle seyreder genellikle. Tabii ki solunum sistemi infeksiyon bulguları olur. Öksürük buna dahil, burunla ilişkili, boğazla ilişkili ama yüksek ateş, kas ağrıları, yorgunluk, halsizlik asıl belirtileridir. Hatta halk arasında bunun karşılığı paçavra hastalığıdır. Gerçekten hani bir dayak yemiş gibi, bir paçavra gibi bedeni etkileyen bir hastalıktan bahsediyoruz. Bunu nezleden ayırmak lazım ya da diğer üst solunum yolu infeksiyonu hastalıklarından ayırmak lazım. Biraz evet influenza yani grip de ve diğer solunum infeksiyonlarını aslında Covid-19 etkeni de şu anda bir artış göstermiş durumda ülke genelinde. Zaman zaman yapılan tetkiklerden bu açıkçası biliyorsunuz rutin tetkiki yapılmıyor diyelim aslında, hani halk sağlığı laboratuvarlarında yapılıyor gibi görünüyor ama onun pratikteki karşılığı çok yok demek lazım. Ama nasıl oluyor bu? İşte özel başvurulardan ya da kişilerin kendi olanakları çerçevesinde baktırdıkları tetkiklerden ya da çeşitli tarama tetkiklerinden anlıyoruz ki Covid etkeni de var. İnfluenza'ya, griple birlikte. Onun dışında da çeşitli nezle ya da solunum enfeksiyonu etkenleri var. Yani şu anda gerçekten bir solunum enfeksiyonu hızında artış var. Acillere başvuru çok artmış durumda ve onunla ilişkili olarak biraz daha ileri hastalıkları da görüyoruz. Onlar neler? Örneğin Grip olan bir kişi eğer hastalığa karşı da duyarlılığı varsa, onu biraz daha şiddetli geçirmek açısından risk grubundaysa örneğin zatürre tablosuyla hastaneye başvurabiliyor. Bunun da çünkü zatürre hali var bazı duyarlı hastalarımızda. Ya da bazen bu hastalıkların üzerine bakteriler eklenerek başka daha ileri hastalıklar yapabiliyorlar. Onun için hani bunları basit infeksiyonlar olarak asla görmüyoruz. Hastalanmamak için şimdi şöyle bir şey algılanabiliyor. O algıyı da aslında değiştirmemiz lazım. Havalar soğudu, kapalı ortamlara girdik. O zaman solunum infeksiyonlarının zaten artması doğal. Bu çok yanlış. Bu çok yanlış. Gerçekten bu algının, bu düşüncenin kırılması lazım. Bizler eğer gerçekten hastalıktan korunabiliyorsak, iyi havalanan ortamlarda bulunuyorsak, hastayken alacağımız tedbirleri biliyorsak ya da hastalanmamak için gereken tedbirleri biliyorsak bu hastalıkların hızında artmayı beklemek gerekmez. Tabii ki belki yaza göre biraz daha artabilir ama bu kadar acil servisleri dolduracak kadar bu hastalıkların artması beklenmemeli. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Kimler bu hastalıklara duyarlı? Özellikle onlar kimler tedbir almalılar? Bir kere 65 yaşın üzerindeki grup. Hastalıklara duyarlılığını biliyoruz. Onun dışında gebeler, kalp ve akciğer hastalığı olan kişiler, KOAH olabilir, kalp yetmezliği olabilir, akciğerde başka hastalık olabilir. Şeker hastalığı, böbrek hastalığı gibi vücudun bağışıklık sisteminde azalmaya neden olan hastalıkları olanlar, kanser hastalığı olanlar, kanser tedavisi alanlar, bunların bu hastalıklara karşı duyarlılıkları yüksek. O zaman bu kişiler ne yapacaklar? Bir kere zorunlu olmadıkça kapalı ortamlara girmeyecekler. Girmeleri gerekiyorsa mutlaka maske kullanacaklar ve usulüne uygun olarak maske takacaklar. Mutlaka ellerimizi hasta olsak da olmasak da her fırsatta dışarıdan girince ya da yüzümüze temas edersek öncesinde sonrasında el yıkama alışkanlığına yaşamımıza oturtmalıyız. Bunlar temel olarak alacakları tedbirler. Peki biz hasta olduk. Çevreye bulaştırmamak da bizim görevimiz, değil mi? O zaman ne yapmalıyız? Çok basit bir şikayetimiz bile olsa, yani bir burun akıntısı, biraz boğazda yanma gibi bir şey bile olsa, kimse bizim hasta olduğumuzu anlamasa bile, yani yüksek ateşimiz olmasa, büyük bir kırgınlığımız olmasa bile biz biliyor isek onu, kapalı ortama mümkünse girmeyelim, zorunluluk yoksa. Varsa maske takalım. Bu duyarlılığı olan biraz evvel saydığım Kişileri bir nedenle bulunmamız gerekiyorsa, zorunlu değilse ziyarete gitmeyelim. Zorunluysa maskesiz asla yanlarına yaklaşmayalım ve yine her fırsatta ellerimizi yıkayalım. Onun dışında gerçekten tabii ki ciddi anlamda bir rahatsızlığımız varsa hekime başvurmalıyız. Onun önerdiği ilaçları kullanmalıyız ve iyi istirahat etmeliyiz. Hekimin bize önerdiği ölçüde su tüketmeliyiz. Eğer bir böbrek rahatsızlığımız, kalp yetmezliği gibi bir hastalık yoksa mesela bolca su tüketmeliyiz demeliyiz aslında burada. Onun dışında koruyucu önlemler açısından çok önem verdiğimiz bir şey aşı. Gripin, influenza hastalığının, grip hastalığının aşısı var. Biraz evvel saydığım o duyarlı gruba, bir de ona 6 ay ile 18 yaş arasında sürekli aspirin kullanması gereken çocukları da eklemek lazım. Onlara devlet grip aşısını ücretsiz olarak yapıyor. Şu ana kadar biz aslında Eylül ortası, Ekim başı gibi grip aşısının yapılmasını bu gruba öneriyoruz. Ama Nisan ortasına kadar bu devam edebilir. Hatta yıl sonuna kadar devam edebilir. Yeni grip etkeni tanımlanana kadar, yeni aşı oluşturulana kadar. Ama en yoğun gördüğümüz dönemi geçirmemek lazım aşı olmadan. Eğer kişi bir grip hastalığı geçirmediyse, biraz evvel saydığım şikayetlerin olduğu, yani yüksek ateş, kas ağrısı gibi bir tablo geçirmediyse, şimdi bile gidip grip aşılarını aile hekimlerine yazdırarak ücretsiz olarak eczanelerden alabilirler. Bir de geniş çerçeveden bakarsak, hani biraz evvel bir soru yönelttiniz, çok önemli. Hastalanıyoruz da neden geçiremiyoruz? Bu öksürükten örneğin kurtulamıyoruz. Şimdi bunun çok temel bir iki şeyi var. Hastalıkların iyileşmesinde biraz evvel söylediğim istirahat, bol sıvı, işte hekimin önerdiği ilaçlar elbette çok önemli. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi gerçekten istirahat. İstirahat. Yani hastalık olduğu zaman hekimin önerdiği ölçüde o kişinin hasta istirahat etmesi lazım. O hakkıyla istirahati kastediyoruz. Ama biliyorsunuz kişiler hastayken bile çalışmaya zorlanıyorlar, değil mi? Pek çok nedenle yani işveren buna zorluyor, ekonomik koşullar buna zorluyor. O nedenle hastalıklar da maalesef uzuyor. Biri bu, iyi istirahat etmek lazım. Bunun tabii en önemli kısmı da gece uykusu. Gece iyi uyumalıyız ki bedenimiz tamir olsun, hastalıklarla mücadele edebilsin ve ertesi güne hazır olabilsin. Onun için gece uykusu çok önemli. Elbette sağlıklı beslenmek çok önemli. Yani 3 öğün besleyici özelliği olan gıdadan bahsediyorum ben. Hani bir şeyle geçiştirmek değil. Biliyoruz ki mevcut ekonomik koşullarda bunu söylerken bile biz zorlanıyoruz. Bunların mümkün olmadığını, yeterince insanların sağlıklı besine ulaşmasının mümkün olmadığını biliyoruz. Onun için bunların sağlanması da çok önemli ve çalışma ortamlarının iyi havalanan, kalabalıklıktan koruyan sağlıklı çalışma ortamları olması önemli. Bu konuda böyle bir yanıt vermiş. Uzun bir yanıt oldu. Ama hani temel bilgileri böyle aktarmış olayım.
Bir de sarı serum hakkında konuşsak.
Sigarayı da söylemeliydim. Sigarayı da bu noktada uyarsam iyi olacak. Şimdi neden hastalıklar uzuyor kısmının bir önemli faktörü de elbette sigara tüketimi. Ülkemizde çok yoğun sigara tüketimi söz konusu. Sigara tüketimi solunum enfeksiyonu hastalıklarında hastalığın hem hastalanmaya yatkınlığı artırır hem de uzamasına neden olur. Sadece biliyorsunuz bu alanda değil, pek çok zararı olan bir şey nikotin tüketimi. Dolayısıyla hani sigarayı da hayatımızdan hızlı bir şekilde çıkarmalıyız toplum olarak. Bunu da söylemeyi önemsiyorum. Buyurun.
Sarı serum hakkında konuşsak bir de son dönemde çok duyuyoruz adını.
Evet. Şimdi bu sarı serum meselesi aslında gerçekten basına yansıdı, öylece duyulmuş gibi oldu ama aslında acil servislerde meslektaşlarımızın gerçekten en rahatsız olduğu şeylerden birisidir. Sarı serum denilen şey aslında bir serumun içerisine işte çeşitli vitaminler konuluyor, rengi de sarı oluyor. Halkın aslında gözünün boyandığı bir şey. Ve bazen bunların içerisine maalesef bizim asla kabul etmeyeceğimiz evde bazı tedaviler yapılıyor hekim dışı gruplar tarafından ve hani hemen seni ayağa kaldırırım denilerek bu vitaminlerin dışında da bazı tehlikeli, hastanın iyice değerlendirilmeden asla verilmemesi gereken bazı ilaçlar da konuluyor. Bu kayıpların içerisinde çok büyük bir ihtimalle o maddeler de var ama zaten bir zorunluluk olmadıkça özellikle ev tipi tedavileri biz zorunlu olmadıkça bir hekimin önerdiği ve güvenliği bilinmeyen bir şekilde asla önermiyoruz, kabul etmiyoruz.
Bu serumlar eczanelerde hazırlandığı söyleniyor.
Bundan
Bu konuda.
Şimdi
Eğitimi dediğiniz bunlardan mı bahsediyorsunuz acaba?
yani şöyle söyleyeyim, şimdi bu aslında biraz sağlığa ulaşmaktaki zorluğun getirdiği bir yerden de doğuyor. Çünkü örneğin büyük şehirlerde kamunun sağlık hizmetine ulaşmak çok zor. Özel sağlık hizmeti almak ekonomik nedeniyle çok zor insanların. Geriye ne kalıyor? İşte sağdan soldan duydukları telefonlarla işte çok hastasın, ben şu kişiyi biliyorum, çağıralım.